Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Temu'dan aldığım eşyaları bakacağız. Nasıl? Güzel mi? Şöyle ilk bir kurum çantamızdan başlayalım. İçi gayet çok güzel. Çok iyi aynı. Şurada da bir güzel yani köşesi de var. Burada açmalı. Çok güzel. Bunun böyle şu içi yok. İçi yok. Bunun içi de var. Şu. Şuradan içi gayet büyük. Böyle göstermek için de alıp yaparsam tam bu kadara sığıyor. Diğer taraf çok çok boş kalıyor. Şimdi Temu'dan aldığım bu e, kafaya takmalı deniz al, aldım.
Deniz.
Buradan hava almak için boru var. Var bunun bir şurada eşyası da var. O o ne işe yarıyor dersiniz? Böyle ıı, kamera çekmek için. Buradan da aldığım Kor, Çin midir? Korece mi? Oradan aldığımız aldığımız yağmurluk. Yağmurluk böyle. Şunları bir kenara koyalım. En son göstereyim. Kenara koymuştum. Şöyle ilk baş şöyle şuradan şunu en sona bırakacağım. Hemen bunu kapamadan olmuyor şu ucunu. Mecbur dökmek için kalemliği de götüreceğiz. Heh, şunu göstereceğim artık hemen. Heh. Şu ne olduğunu böyle kalem koyabiliyoruz içine. İçine böyle beni beni bana abone olduğunuz için like atmayı unutmayın. Görüşürüz.